Serinin yeni bölümünde reklamların korkunç buzdağında daha da derinlere inip öncekilerden bile rahatsız edici olan diğer reklamları inceleyeceğiz. İlk reklamımız doksanlar ve iki binlerin başında çocuk olanlara adeta bir travma yaşatan Trafik Canavarı. bin dokuz yüz doksan dört yılında T R T'de yayınlanan bu reklamda arabayla seyahat eden ailemizin babası bir anda trafik canavarına dönüşüyor.
Hazır mısınız?
Ahmet! Ah. Ne olursun, çocuklar korkuyor.
Bize bir şey olmaz dedim.
İçinizdeki trafik canavarını durdurun. O sizi durdurmadan.
Çocukluğumda bu reklam yüzünden böyle bir canavarın gerçekten var olduğunu düşünüyordum.
Yapma ya.
Her an birilerini ele geçirip kaza yaptıracakmış gibi geliyordu. T R T'nin bu kamu spotu serisi, sürücülerin ve yayaların dikkatini trafik kurallarına çekmek ve bu kuralların ihlal edilmesi durumunda yaşanabilecek kazaların sonuçlarına dair bilinç oluşturmak amacıyla hazırlanmıştı. Ancak bunu bu denli korkutucu bir şekilde yapmak o dönemin çocuklarına pek de iyi gelmedi. Şu trafik canavarı logosunu bugün bile görünce hala rahatsız oluyorum. Sırada UNICEF'in şirinleri kullanarak yaptığı bir kamu spotu var. Reklamda şirinleri her zamanki gibi tatlı bir şekilde görüyoruz ama sonra hiç beklenmedik bir şey oluyor.
Hey, kom naar Smurfenland, welkom allemaal. Ja, kom naar Smurfenland, een land van pracht en praal.
Bu reklamı ilk gördüğüm zaman sahte olduğunu düşündüm ama gerçekmiş. iki bin beş yılında UNICEF, savaş bölgelerinde çocukların maruz kaldığı şiddet, travma ve yıkımı gözler önüne sermek için böyle bir kamu spotu hazırlamış. Reklam yayınlandığı dönemde insanları ikiye bölmüş. Bir kısım farkındalık yaratılması için etkili ve başarılı bulsa da başka bir kısım şirinler gibi masum bir figürün bu kadar sert bir kampanyada kullanılmasını rahatsız edici bulmuş ve çocukları kötü etkileyeceğini düşünmüş. Ben bu konuda çok arada kaldım. Sizce başarılı mı yoksa fazla mı sert olmuş? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Axe'ın iki bin sekiz yılında yayınladığı bu reklam filmi çikolata kokulu deodorantını tanıtmak için yapılmış. Karakterimiz çikolatalı deodorantını sıkana kadar her şey normal gidiyor ama sonrasında işler tam tersine dönüyor. Bir de dönüştüğü anı korku filmlerindeki jumpscare'lar gibi aynadan göstermişler.
Çikolata adamımız şehirde dolaştıkça kadınlar tarafından büyük ilgi görmeye başlıyor. Ama bence şu tip insanı çikolatadan soğutur. Bu kısımlar biraz abartı olmamış mı?
Bu ne ya? Kim yazdı bunu ya? Bırak ya. Koyacağım ya.
Reklam kadınlar çikolataya hayır diyemez mottosuyla hazırlanmış. Ama buna hayır denilir bence. Yayınlandığı dönemde bir kısım tarafından eleştiri yağmuruna tutulsa da genel anlamda başarılı olmuş.
Don't smoke.
Call four five three, four five hundred for further information.
Smoking Fetus, Amerika Kanser Derneği tarafından hamile kadınları bilinçlendirmek ve sigarayı bıraktırmak amacıyla hazırlanan bir kamu spotu.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Reklamda elinde sigara olan bir fetüs görüyoruz. Reklamın amacı iyi olsa da yapılan bebek modellemesi oldukça ürkütücü duruyor. Eğer kanalım hoşunuza gidiyorsa diğer videoları kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Calbee isimli Japon atıştırmalık markasının bu reklamının her yerinden tuhaflıklar akıyor. Köpek kostümü içinde bir insan kullanmanın iyi bir fikir olduğunu nasıl düşünebilmişler acaba? Fazlasıyla rahatsız edici. Köpeği az önce uzaylılar mı kaçırdı?
Kaçırıldın.
Bu reklam iki bin yediden iki bin on üçe kadar yayınlanmış. Japonlar bu reklamı nasıl normal bulmuş anlamak epey güç. Köpeğin karanlık tarafı, başka bir sahte köpekle kavga etmesi, uzaylılar tarafından kaçırılması ve en az Chucky kadar korkutucu görünen bu oyuncak bebek. Bugün bu korkunç buzdağının en karanlık köşelerine tekrardan bakmış olduk. Peki ya siz bu reklamlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizi en çok hangisi etkiledi? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.